İki arkadaşının yanına. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Ebu Lülü tarafından yaralanıp tedaviye alındığında oğlu Abdullah'a "Borçlarımı hesapla" buyurdu. O da hesapladı ve 86 bin dedi. Hazreti Ömer, "Eğer Ömer ailesinin malları bu borçları karşılıyorsa onların mallarından borçlarımı öde. Karşılamazsa Adi bin Kâb oğullarından iste. Onların malları da yeterli gelmezse Kureyş'ten iste, daha başkalarına gitme, hemen borçlarımı öde. Müminlerin annesi Aişe'ye de git, selamımı söyle ve Hattaboğlu Ömer, iki arkadaşının yanına defnolunması için sizden izin istiyor, de. Sakın müminlerin emiri izin istiyor, deme. Artık bundan böyle ben müminlerin emiri değilim, diye uyarıda bulundu. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah, Hazreti Aişe'nin yanına vardığında Hazreti Aişe annemiz oturmuş ağlıyordu. Abdullah Hazreti Aişe'ye selam verdi ve Hattaboğlu Ömer'in selamı var. İki arkadaşının yanına gömülmek için senden izin istiyor, dedi. Hazreti Aişe radıyallahu anha, "Vallahi orayı kendim için düşünüyordum ama bugün Ömer'i kendime tercih edeceğim," dedi. Abdullah geri döndüğünde Hazreti Ömer, "Bana ne haber getirdin?" diye sordu. Oğlu Abdullah, "Müminlerin annesi sana izin verdi," dedi. "Elhamdülillah, en mühim işim bu idi," dedikten sonra Hazreti Ömer konuşmasına şöyle devam etti. "Vefat ettiğimde beni şu sedirimin üzerinde Hicre-i Saadet'e götürünüz. Oğlum oraya varınca Ayşe'den yine izin iste. Ömer bin Hattab izin istiyor Natbanda de. İzin verirse beni oraya defnet, vermezse Müslümanların kabristanına götür." Vefat ettikten sonra Hazreti Ömer omuzlara alınıp Hicre-i Saadet'e doğru götürülürken halkın üzerine sanki gökten bela ve musibet yağmış gibi insanlar üzüntü içindeydiler. Abdullah bin Ömer burada Hazreti Aişe'ye, "Ömer bin Hattab izin istiyor," dedi. Hazreti Aişe de müsaade etti. Allah'ın bir lütfu olarak Hazreti Ömer, Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebu Bekir'in yanlarına gömüldü.